Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Zil çaldı. Bir bakayım. Bakın Abdullah geldi herhalde. Arkadaşlar bugün annem dün gitti, götürdük daha doğrusu. Gittikten sonra da üzüldük. Yani götürüp geldikten sonra üzüldük. Eşim bile fark etti dedi, üzüldün dedi, canın sıkıldı dedi. Buradayken alışıyordum, iyi oluyordu. E gidince e, ister istemez insan üzülüyor. E, alıştıydım burada, en azından yanımda çene yoldaşı oluyordu.
Selamünaleyküm.
Onun için üzüldüm.
Allah.
O ne oğlum?
Arabada kalmış.
Ha?
Arabada kalmış.
Ha. Ispanak getir. Ispanak nerede? Şu pancarı getir hele bana. Pancarı getir. Pancarı getir. Limon Abdullah getirmiş bana arkadaşlar. Ben de işte bugün dedim şey yapayım dedim. Sen geç içeri, ben gelip ayakkabın geldi.
Vallahi.
He, hadi git. <laughs> Seviniyor, ayakkabı istedilerdi, bunlar aldım. Bunda bugün Abdullah'la eşim köye gittilerdi. Bir abimiz var, onun köyüne gittilerdi. Oradan biraz şey vermiş, pazı yaprağı vermiş. Aslında ben dedim Abdullah'a soğan yok mu dedim. Soğan aa, var mıydı bilmiyorum anne dedi. Yeşil soğan aslında seviyorum. Millet bahçesine ekiyor oralarda ya. Onun için onlar da herhalde soğan az diye pazı yaprağı vermişler arkadaşlar. Ben de bugün tuttum şöyle dedim ki ne aman ne yapayım, annem gitmeden bir gün önce gidecek diye, daha doğrusu ıspanak, aman ıspanak nereden çıktı? Ee, kuru fasulye e, ıslattım. Dün de biraz e, köyden geldikten sonra sobanın üstüne şey yaptıydım. E, şey olsun diye, zillenir diye korktum. Sonra işte dolapta etim vardı. Sabah çıkarttım, ıslattım. Şimdi soğanımı içine döküp şöyle. Hı. Soğanı kavrulsun arkadaşlar şöyle. Soğan kavrulduktan sonra içine şeyi koyacağım. Salçasını, baharatını atayım güzelce. Artık bunda geri bunda pişirir miyim yoksa düdüklüye mi koyarım bilmiyorum. Düdüklüye koyarsam aslında daha iyi olur diye düşünüyorum ama düdüklüde de bu ceyranlı ocakta nasıl yapacağım onu bilmiyorum. Dibine tutar diye korkuyorum. Olmazsa tüpü kullanırız. Bugün tüpte pişiririm diye düşünüyorum. Arkadaşlar işte gitti, üzüldük, götürdük. Dün sağ olsun eşimin arkadaşı var, Turan abi diyor. Ondan şey yaptık. Eşim gelmedi, eşimin işi vardı, o gelmedi.
Mustafa, ben, Rümeysa işte. Abdullah da zaten çalışıyor diye gelmedi hafta sonu diye. Mustafa, ben, Rümeysa. Ondan sonra işte annem, eşimin arkadaşı sağ olsun. Götürdü bizi, bıraktı. Annemi bıraktık işte. Sonra annem buradan şey yapmış, haber etmiş. Ee, en son kim ararsa annemi orada kalıyor ya, onun için aramasını öyle biliyor. Yoksa öbür türlü okuma yazması olmadığı için bilmiyor kadın. Kardeşim aradıydı işte en son. Kardeşim derken Halil aradı daha doğrusu, nerede kaldın diye. Ondan sonra annem aramış, öyle yemeği hazırlayın gelene kadar acıkırık diye. Burada saat onda kahvaltı yaptık biz. Daha onda yaptığımız halde annem geç kaldık dedi. Ondan sonra işte neyse, onlar zeytinyağı vardı burada. Onu şey yaptık, götürdük hem. Zeytinyağını şey yaptık. Sonra Turan abigili e, bahçesinde şey varmış. Mandalina varmış. King mandalini. Hatta birazını da dedi gelin siz toplan dedi. Oradan işte iki kilo, iki üç kilo kadar şey topladım. Mandalin topladım. King mandalini. Onu da götürdüm. Halil yesin diye, Halil seviyor diye.
Nasıl?
Nasıl?
Güzel.
Beğendin?
Hmm, nasıl güzel yakıştı?
Güzel, sana demeli. Bana, bana göre güzel yakıştı.
Güzel bana göre güzel yakıştı mı?
Ayağın oldu mu?
Hmm.
He, dur göstereyim. Arkadaşlar, Abdullah'ın ayakkabısı. Bunu o günü istedi.
Sonunda.
Yeni aldım. He. Bak bunun kıymetini bil oğlum ha.
Hani ben var ya geçen hani bir ara anlat dedim ya.
He, üşüttüm.
Üşüme de sanki kaburgam ağrıyor.
Üşüttün üşüttün anlama. Buraların ağrıyor değil mi?
Aa şura şu izle var ya.
Heh, benim de aynı. Arkadaşlar bu Abdullah'ın ayakkabısı nasıl olmuş? Bunu ben beğendim o gün işte. Bunun da grilisini Mustafa beğendi. Altı beyaz. Ben de Abdullah dedi, aradım Abdullah'ı, görüntülü aradım. O da dedi ki anne dedi siyah al dedi. Ben de siyah seviyorum dedi. Onun için Abdullah'a siyah aldık arkadaşlar. Şöyle. Hayırlı uğurlu olsun oğlum. Güle güle giy. Heh. Beğendin?
Abo.
Pantolon kirlenmiş ha. Ne oldu? Abo dedi.
Ay,
Hadi yürü. Soğan da kavruldu. İşte annem buradan haber etmiş öğlen yemeği hazırlayın diye. Zaten videoda izlerseniz görürsünüz. Onda işte de buraya gelmeden de önce kaz kesmişlermiş. Birini hatta abimgil geçen oraya gitmişler. Orada şey yapmış, onlara kavurmuşlar, e, ayarlamışlar pilavın üstüne. Birini de işte Fatma sağ olsun bize şey yapmış, düdüklüye koymuş, haşlamış. Ondan sonra öyle pilav pişirmiş işte. Şey vardı, lahmacun varmış, bir gün önceden yapmış, onu ısıttı.
Ondan sonra salata yaptım ben işte. Kendi pilav pişirdi. Ona haşlama yaptı. Toga vardı derken şey yaptı. Turşuydu, murşuydu derken zaten görürsünüz sofrada. Hepsini şey yaptık zaten, ayarladık, hazırladık arkadaşlar. Yedik içtik, elinize afiyet. Arkasına da çayımızı içtik. Ondan sonra düştük yola. Geri çıktık geldik ama otobana bir çıktık arkadaşlar. Abo, çıktığımıza çıkacağımıza pişman olduk. Otobanı görseniz zaten kardeşim dedi. Hele bu saatten sonra bir de hafta sonu dedi millet evine dönüş falan dedi. Görürseniz de siz dedi şey dedi, berbat dedi. Öylelikle şey yaptık arkadaşlar. Berbat olduğu için. İşte bugün de böyle yolda tıkanık olduğu için biraz geç yaptık. Kardeşim de işe gidecekti. Dedi ya dedi zahmet olmazsa ben de dedi Osmaniye'ye kadar bırakır mısınız dedi. Biz de dedik tamam bırakırık. Ondan sonra onu bıraktık. Osmaniye'nin garajına bıraktık. Oradan geri çıktık geldik işte. Geldik yolda eşimi aradım. Dedim biz yaklaştık. Şey olursa dedim sobayı yakabilirsen yak dedim. O da o anda da Abdullah eve gelmiş. O da Abdullah'a söylemiş. Oğlum sobayı yak. Annen gibi geliyor üşürük diye. Rümeysa hasta, grip olmuş. Bende de arkadaşlar bir şey var. Böyle bir burun akıntısı. Nasıl burun akıntısı biliyor musunuz? Sabah akşam bir şey yok yatana kadar. Yattım mı iyiyim. Sabah kalkıyorum. Kalkıp yüzümü yıkadım mı bende bir hapşuruk başlıyor. O hapşuruktan sonra ay, gün boyu hapşırıyorum, gün boyu hapşırıyorum derken derken ondan sonra bir burun akıntısı başlıyor hapşurmaya başlayınca. Sonra e, o kesilmiyor derken sonra işte burun akıntısı aynı gripim gibi şey yapıyor. Öyle devam ediyor. Rümeysa'nın da işte o da sınıfları değiştiydi o günü. Üşütmü yani bu, bu gittikleri sınıf şeymiş, klima yokmuş burada. Ondan herhalde anne buz gibi soğuk diyordu. Kuzey cephesi herhalde bir de. Buz gibi soğuk diyor. Çocuk üstüne iki üç tane birden giyiyor ama ceketiydi. İki tane body giyiyor. Alttan üstüne sivit giyiyor derken ama yine de çocuk üşüyor işte. Onun için oradan herhalde üşüttü arkadaşlar. Arkadaşlar ben fasulyemin sıcak suyunu da koyayım. Ondan sonra gerekirse ben herhalde bunu düdüklüde pişireceğim. Çünkü ıslattığım için pişme süresinde sıkıntı oluyor. Onun için onu düdüklüye koyacağım. Ağzını kapatırım güzelce. Pişirik arkadaşlar. Anacığım burada diye severdi. Üzüm de aldıydım. İki gün yedi kadın. Zaten kendi daha önce geldi işte. Çarşamba günü geldiydi. İşte perşembe günü aldım. Cuma cumartesi yedi işte. Perşembe cuma cumartesi yedi. Ondan sonra aa, çekti gitti. Arkadaşlar neyse ben fasulyemi pişireyim. Yanına da bir güzel pilav pişireyim. Tekrar sofrada görüşmek üzere. Abdullah!
Havluyu her gün süpürüyor arkadaşlar. Her gün berbat oluyor da. Hiç! Bak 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 bak. Uykuya yatmış oraya da bak. Hiç! Ee, ben şimdi bunlara nasıl dökeceğim bunu? Abdullah'ı çağırayım da. Eşim ekmek ıslamış. Şimdi benim üstüme hoplar bunlar. Nereye gitti oğlum? Akşam şurada bir kaza oldu arkadaşlar. Abo. Kızı görseniz bir hıçkıra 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 ağlıyordu. Nereye gitti bu çocuk ya? Nasıl yok. Bir, e, ben uzandım. Yoldan geldik ya. Ben uzandım. Eşim de e, Rümeysa dedi ki ne? Tam daldım böyle. Rümeysa dedi ki ne kaza oldu herhalde dedi. Onu duydum. Ama o sırada rüya görüyordum ben. Kaza oldu dedi herhalde dedi. Çok şiddetli bir şekilde dedi vurdu. Ha feci şekilde vurdu dedi. Ay ben bir sıçradım. Ne oldu dedim. Araba fırına mı girdi dedim. Yok anne dedi. Ne fırını dedi. Ben zannettim araba şiddetli vurunca fırına girdi zannettim. Oysa araba buradan gitmiş, biri buradan gidiyor. Diğeri de şeyden karşı taraftan geliyor. Bir vurunca artık nasıl vurduysa arabayı ters çevirmiş. Araba dönmüş, vurdu Toros. Vuran da Hyundai mi neci işte şey lüks araba. Şimdi bunlara yam yam gibi bunları ya. Dur. Böyle ekmek getirdi bizim şeyler, çocuklar. Abdullah getiriyor fırından, bayağı ekmek kalıyor ya böyle. Böyle ıslatıyor, veriyor. Tavuklara iyi oluyor. Bunların hepsini yerler mi ki? Birazını vereyim. Biraz da kalsın bakalım. Evet, düşenleri de alalım. Abo! Tele tırmandı hepsi. Alın size yemek.
Mecbur. Buğday olmayıp da aç kaldıkları zaman ekmek mekmek dinlemiyorlar. Yiyorlar. Yiyin bayım hadi. Şundan birini diyorum Mustafa'ya kesek de yiyek diyorum. Yok diyor. Neyse ıcık kilo alsınlar da. Öyle kesek bari. Kapçık gibi olursa. Tüyünü yoldun mu bir şeye yaramaz. Heh. Şu an gittiği yere bak. Ana bunların da hepsi bir tuhaflar. Neresini yiyecek ki bunların? Bana diyor ki ne şu kartaşmış horozu kes de ye diyor. Onu ben kendine hediye aldıydım ha. Adam akıllı da bir tavuğu yok ki ne kesip de yiyesin Mustafa'nın. Hepsi cins diyor. Hı, bak. O onu kovalıyor, onu kovalıyor. Yiyin yiyin hadi karnınızı doyurun bakayım. Aşkolar siz ne yapıyorsunuz canlarım? Ne yapıyorsunuz siz de? Hı? Fıştıkolar. Abo siz orayı ne yapmışsınız öyle? Hı? Ne yapmışsınız öyle? <laughs> Size de biraz yemek verelim bakalım. Yemek verelim size de. Karalahana yaprağı. Eşim o günü pazardan toplamış getirmiş. Ben marul yaprağı topluyorum. O da pazar bitince gidiyor karalahana yaprağı toplaya getiriyor. Bunlara da bunları veriyor. Yiyorlar. <laughs> Kıt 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 kıt. Tıkır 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 da yiyorlar. İşte arkadaşlar kaza da öyle oldu. Biri buradan gidiyor. Diğeri de karşıdan geliyor. Buradaki çok suratlıymış. Tatlıcı dükkanının önünde durmuş. Allah'tan dükkanın önünde durmuş. Yani içeriye girmeye metre kalmış yani. Bir iki metre ya var ya yoktu yani girmesine. Öyle ki ne şiddetli gidiyormuş. Vurunca zaten öbür taraftan gelen araba da Toros'muş. Terse. Adı, acıdım ya. Ben de buradan uykudan kalktım. Eşim gitti, Mustafa gitti, ben gittim. Rümeysa dışarı çıktı. Abdullah da tıraş olmaya gitmişti o sırada. Ondan sonra acıdım ya. Adam ceviz satıyormuş Toros'taki adam. Arkasında da sandık gibi bir şey vardı böyle. Cevizlerin hepsi döküldü. Sandığın tekeri çıkmış. Hele bilmem ne olmuş. Nereden geliyorsun lan? Nereden geliyor? Şu tavşanlara şey verdim ben de. Karalahana yaprağı verdim.
Altında şey.
İyiyim, sizi sormalı.
Tavukları kapattın mı?
Sakın ola ki kapıyı açık bırakma.
Ha.
He?
Ne yaptın sen? Onu neye getirdin?
Şunu sağ olsun bağım yapmış.
Ee, kapatacağım ya.
Ee,
Ay kafam karıştı.
yani kedi buralarda dolanıyor, içeri girmesin ha. Onun için.
O hep orada zaten kapının ağzında bekliyor.
Onlardan zarar gelmez ya. Hı.
Selamünaleyküm.
Evet.
Bu kapılar niye örtülmüyor?
Es.
Rümeysa bunu bitir kızım, tamam mı? Az koydum bak gene de.
Güzel olmuş.
Çok o.
Sen ne yaptın?
Ye ye, bir şey olmaz, vitamin.
Başka bulgur pilav olsa daha hoş olur yanında.
Ha, bulgurum az, kıyamıyorum pişirmeye.
Biraz soğan var mı? Yo.
Al da pişirek.
Ciddi misin?
Ee, sen vereceksin diye ben sana güveniyorum koy.
Ya gidelim ya, bende bir şey yok.
Bunun yine bir civatası nerede?
Kaybetmeyin civatasını civatasını.
Ben kaybetmedim.
Arkadaşlar akşam yemeğimiz pirinç pilavı, kuru fasulye. Bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.